Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, Müslümanlığımızın parçalarından birisi olduğunu iman ederek kabul ettiğimiz mesela hac ibadetini ne kadar yer değişikliğine uğratabiliriz? Mesela hac ibadetini zilhicce ayında değil de Ramazan'da yapalım diyebilir miyiz? Mekke'de değil de Kudüs'te de yapalım diyebilir miyiz? Arafat'ta durmak zor oluyor. Mekke'de otelde kalalım diyebilir miyiz? Bir gün Arafat'ta vakfe yapılıyor ama biz bunu beş güne çıkaralım diyebilir miyiz? Bir bütün olarak haçla, oynanabilir mi? İçinden bölümlerle oynanabilir mi? Mesela namaz, mesela kurban, mesela oruç bunlarla oynanabilir mi? Elbette cevap asla oynanamaz. Yoksa Müslümanlık olmaz. Neden? Tek cevap. Çünkü Allah böyle istiyor. Haccı böyle istiyor. Haccı Öğle ile akşam namazı arasında vakfede bulunun Arafat'ta diye tembih etti, bitti. Biz bunu 24 saate çıkaramayız. Bir saat azaltamayız da. Allah ne buyurduysa ve nasıl buyurduysa. Müslümanlık böyle bir dindir. Elhamdülillah biz de bu şartlarda Müslümanız. Aziz kardeşlerim, Müslüman, Müslümanla kardeştir. İslam kardeşiyiz biz. Bu kardeşliği bizden kim istedi? Kur'an istedi. Allah böyle istiyor. Peki bir Müslüman olarak hacca dokunamadık. Namaza dokunamadık. Ramazan orucuna dokunamadık. Kardeşliğe dokunabilir miyiz? Cevap. Hayır dokunamayız. 72 saatten fazla küs kalabilir miyiz bir Müslümanla? Kalamayız. Neden? Allah böyle istiyor çünkü. Allah müminler kardeş olsun istiyor. Haccı değiştiremediğimiz sürece, Ramazan orucuyla oynayamadığımız sürece, namazın rekatlarıyla oynayamadığımız sürece Kardeşliğimizde de oynayamayız. Hem mümin kardeşine arkadan vuran, gıybetini yapan, iftira eden olacaksın hem de iyi Müslüman olacaksın. Olur mu? Olur ama ne zaman? Abdestsiz kılıyorsun namazı oluyor. Ramazanda hem sigara içiyorsun hem oruçlusun oluyor diyebiliyorsan o da olur. Peki kardeşlikle, Müslüman kardeşliğiyle orucun bir benzerliği mi var? Nasıl yok ki? Oruçla namaz birbirine benziyor mu hiç? Benzemiyor. Oruç başka bir şey, namaz başka bir şey. Ama ikisi de Allah'ın emri. İkisi de cennete sokuyor. İkisinin yüzünden de cehenneme girilecek belki. Oruç neyse, namaz neyse, Müslümanın Müslümanla kardeşliği de budur. Bizim Müslümanlarla kardeş olmamız hiçbir şekilde ahlakımızın gerektirdiği İnsanlık için yaptığımız bir iş değildir. Allah böyle istediği için. Nasıl namazsız Müslümanlık? Oruçsuz bir Müslümanlık asla yaşanamaz. Aynı şekilde kardeşleşmedikçe birbirimizi anadan doğma kardeşlerden daha üstün koruyup kollamadıkça Müslüman kardeşliği kıvamını Yerleştirmedikçe asla Müslümanlık yaşayamayız. Namazsız Müslümanlık ne kadar olabilirse kardeşliğin yaşanmadığı bir Müslümanlıkta o kadar olabilir. Nasıl insanlar her türlü melaneti işledikleri halde biz de Müslümanız, hem de o biçim. Araplardan da iyi Müslümanız diye kendilerini kandırıyorlarsa camide namaz kılarken bile benim mümin kardeşim diye bağrına basmadığı halde hocası hocasıyla uğraşırken müezzini öbür müezzinle uğraşırken sakallısı sakalsızıyla tarikatlısı tarikatsızıyla Müslüman olarak kardeşliğe yakışmayan işleri yaptığımız zaman da o şekilde Müslüman oluruz işte. Bize göre yok bir benzeri bu Müslümanlığın maşallah. Kim bu kararı verdi? Namaz kılmadığı halde süper Müslüman olduğunu düşünürken kim karar vermişti? Şeytan kandırmıştı. Hem namaz yok, hem o biçim Müslüman. Şeytan kandırmıştı. Tamam gavur demiyorum ama süper Müslüman da değil. Kendi kendini kandırıyor. Arızalı, defolu Müslüman. Namaz yok, hac yok, oruç yok, faiz var, kumar var, zina var, hırsızlık var. Ala Müslüman. Kim kimi kandırıyor? Cennet Allah'ın, din Allah'ın, kimin ne olduğuna da Allah karar versin. İşte namazı nereye oturtuyorsa zihnimiz, orucu, haccı nereye oturtuyorsa kardeşliğimizi de oraya oturtacağız. Irk aramıza girmeyecek. Derilerimizin, gözlerimizin, şakaklarımızın farkı araya girmeyecek. Zenginlik, fakirlik araya girmeyecek. Allah bizi rahmetiyle buluşturdu, Müslümanlığımız kardeşliğimizin mührü oldu. Bu olmadığı zaman Müslümanlıkta sorun var. İstediğin kadar hacca git, istediğin kadar oruç tut, arıza. Hacca giden Ramazan'da oruç tutmasa oluyor mu? Ya olur mu? Hele hacıysan daha fazla oruç tut deniyor değil mi? Neden? İslamiyeti niye parçalıyorsun deniyor. Namazı nereden öğrendik? Kur'an'dan. E, haccı nereden öğrendik? Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşliği de bundan öğreneceğiz. Kardeşlik kaynağımız da odur. Kolay bir şey mi? Elbette değil. Şeytanın da hedefinde bu. Nasıl Allah kardeş olmamızı murad ettiyse şeytan da kardeşliğimizi baltalamak için uğraşıyor. Adem Aleyhisselam'ın dünyaya geldiği günden beri bunun için uğraşıyor. Kardeşlerim, ben Güzel temenniler olarak bunu söylemiyorum. Benim temennilerim değil bunlar. Allah'ın emirleri. Bu ümmetin ilk Müslümanları, ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Mümince kardeş oldukları için Allah onlardan razı oldu. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّعُ الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ diye başlayan ayetler birbirleriyle kardeşliğin harika örneklerini verdikleri için sizden razıyım dedi Allah onlara. Sadece namaz kıldıkları için değil, sadece kafirlerle savaştıkları için değil, Medine sokaklarında sanki tek anadan doğmuş on bin mümin olarak yaşayabildikleri için. Bir ananın çocukları bile o kadar kenetlenmezken, onlar sadece iman ortak paydamızdır diye kenetlendikleri için Allah onlardan razı oldu. İbadete muvaffak oldular. Buna rağmen şeytan ara ara onların bu büyük başarısını tökezletmek için onları beri bir kere iki kere olsun hadi bir salı günü olsun bir çarşamba günü olsun bir tartışın demeye cüret etti az kalsın yanılacaklardı sonra Allah'ın emrini hatırladılar kardeşliklerine zarar vermeden bu dünyada gittiler. Gerekiyorsa birbirlerinin karşısına çıktılar, kardeşliklerini öldürmeden ama. Kardeşliklerini öldürmediler. Hakkı aradılar, kardeşliği parçalamadılar. Bu da Allah'ın razı olduğu bir şey oldu. Kardeşlerim, eğer Resulullah'tan din öğreniyorsak ki başka kimden öğreneceğiz biz? Felsefeden din öğrenmiyoruz. Avrupa'dan da almıyoruz. E Allah'tan ve peygamberinden din öğreniyoruz. Ne diyor peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'a yemin ederim ki diyor. Hepimizin bildiği hadis-i şerif. Allah'a yemin ederim ki iman etmeden cennete giremezsiniz. Ve Allah'a yeminle devam ediyor ki birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Dur burada. Ey küs mümin, ey öbür müminin aleyhinde mezhebi farklı olduğu için, tarikatı farklı olduğu için, yöresi farklı olduğu için, ırkı, etnik kimliği farklı olduğu için konuşan mümin dur burada, dur. Bak ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Cennetin şartı imandır. İmanın şartı da mümini sevmektir, kardeş olmaktır. Arabı, Türk'ü yok bunun artık. Siyahı, beyazı yok bunun. Irkı yok. Allah var, Allah'ın kulları var kardeşliğin şartı. Demek ki kardeşlik Müslüman kardeşliğimiz sadece insani bir ihtiyaç değil. İslami bir ibadet bu. Biz insan olarak zaten bir aradayız elhamdülillah ama hiçbir şekilde namazdan da farklı görmüyoruz bunu. Namazı kılınca Allah kabul etsin denmesini istediğimiz gibi ve ya Rabbi kabul et Dediğimiz gibi neden namaz bir ibadet çünkü müminle bir arada iken ben mümin kardeşimle beraberliğimi de kabul etiyor Rabbi diye ibadet listesine koyacağım. Çünkü sadece insani değil, İslami ve kulluk standartlarında kalan bir iş yapıyorum. Kardeşliğe böyle bakıyoruz. Biz kardeşliğimizi kazanç vesilesi görüyoruz. Ama bu kazanç dediğimiz şey sadece sermaye, para, tarla değil. Allah'ı kazanıyoruz kardeşlik sayesinde. Cenneti kazanıyoruz kardeşlik sayesinde. Ümmeti Muhammed'ten olmayı kazanıyoruz kardeşliğimiz sayesinde. Elbette bu verdiğin kadar almayı, aldığın kadar veya daha fazlasını vermeyi gerektiriyor. Ben masraf etmeden ev sahibi olamadığım gibi yüküne katlanmadan mümin kardeş sahibi de olamam. Elbette mümin kardeşimle yüküm olacak. O beni yüklenecek. Ben onu yükleneceğim. Ve bu filan diyardaki, Yemen'deki, Afrika'daki mümin kardeşten önce evimdeki eşim, çocuklarım, akrabalık bağımız kadar veya ondan önce de bizimle mümin bağı içinde taşıyorlar. Bir erkek hanımına bir hanım eşine bakarken aynı zamanda da mümin kardeşleriz biz diye bakacak ve böylece ödediği yaptığı masrafların karşılığını tıpkı namazın karşılığını kimden bekliyorsa ondan beklediği için ufak tefek arızalardan dolayı şeytan yuvasına arıza sokamayacak evliliklerimiz çatlamayacak bu yüzden. Demek ki kardeşlerim Allah için kardeşlik her la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenin görevidir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediysen senin annen baban ve bütün sülalenin milyonlarca kere daha kat büyük bir kalabalığı kardeş edilmeyi de kabul ediyorsun. Hem la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceksin hem de sadece senin ırkından ve renginden olan insanları kardeşin, hemşerin kabul edeceksin. Müslümanlık böyle bir din değil. Onun adına Yahudilik diyoruz biz. Kendi ırkınla sınırlandırılmış bir din. İslamiyet böyle bir din değil. Bunu kabullenmek ve bunu benimsemek Allah'ın nimetlerinden bir nimet görmek demektir. Neden? Çünkü kardeşliği ben benimsediğim zaman ve gerekli fedakarlığı da yaptığım zaman Allahu Teala için ibadet yapıyorum demektir. Ve bu ibadeti de Allah kabul ettiği zaman tıpkı namazım gibi, orucum gibi, haccım gibi, zekatım gibi kabul ettiği zaman Allah melekler bana sevap yazıyorlar demektir. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani Müslim'de rivayet edilen hadisi şerifte bir Allah için sevdiği kardeşini ziyarete giden birisinin önüne meleği insan şeklinde çıkarıyor. Merhaba merhaba selamünaleyküm aleyküm selam diyorlar. Nere gidiyorsun diyor. Şu karşıki köye gidiyorum ne yapacaksın orada diyor. Orada bir kardeşim var onu Allah için ziyaret edeceğim gönlünü alacağım diyor. Sen kimsin? Nerelerden gelirsin? Tanımadım seni." diyor. "Ben Allah'ın sana gönderdiği bir meleğim." diyor. Bu ziyaretin Allah'ın hoşuna gitti, senden razı oldu. Onu sana haber vermek için gönderdi beni." diyor. Demek ki Arafat'ta "Lebbeyk Allahumme Lebbeyk. Buyur ya Rabbi." diyen kullarına "Hoş geldiniz cennetime." buyurduğu gibi Allahu Teala e demek ki mümin kardeşlerini koruyan kullarına da böyle buyuruyor demek ki. Elhamdülillah, bu çok büyük bir nimet. Kardeşlerim, sadece hacca gidenler, aynı uçakla gidip geldikleri, aynı kafile, kafilede oldukları için haç arkadaşı oluyorlarsa, vay bizim halimize. Vay hal, biz, büyük bir elma ağacından iki tane elma koparıp, elma budur deyip gerisini çöpe atmamız gibi olur bu. Biz Arafat'a gelen gelmeyeniyle, Milyar Müslümanı kardeş edinmişiz bir defa. Hacı arkadaşı o hacı arkadaşı. Kardeşliğin altında bir düzey o. Bu nimeti evinde, iş yerinde, arkadaşlarıyla veya dostlarıyla iman kardeşliği düzeninde koruyabilenlere ne mutlu. Çünkü Allahu Teala hani onlardan razı oldu, onun ötesinde İki mümin birbirini Allah için sevmeyi becerdikleri zaman, bu becerilmesi zor bir iş ama kolay değil. Bunu becerebildikleri zaman biz aile olarak, karı koca olarak anlaşamıyoruz. İş ortağı olarak anlaşamıyoruz. Aslında sorun var aramızda. Ama iman kardeşliği her şeye rağmen bizi bir arada tutuyor. İmanımıza saygı gösteriyoruz. Müslüman kimliğimiz bizi bir arada tutuyor dediğimiz zaman Allah için bir arada duran ticaretin bile bir arada tutamadığı, evlilik bağının bile bir arada tutamadığı ama iman kardeşliğinin bir arada tuttuğu kimseler olarak Ömer bin Hattab radıyallahu anh ümmetin adaletli insanı olarak cennete girdiği kadrodan biz iki kişi birbirini seven kimseler olarak arşın gölgesiyle gölgelenecek bir kadroyla cennete gireriz Allah'ın izniyle. Demek ki kardeşlerim İnsani bir görev olmanın ötesinde Allah'ın şeriatına ait ciddi bir görev iman kardeşliğimiz, mümin kardeşliğimiz, Müslümanlarla bir arada durma arzumuz. Elbette Allah bize bunu nasip etsin. Aman ne büyük nimet diye arzu edeceğiz. Bunun için dualar edeceğiz. Mümin kardeşlerimize sadece öldüklerinde Allah rahmet etsin diye değil, hayattayken Ya Rabbi kardeşlerimize selamet ver, afiyetler ver, bizim kardeşliğimizi güçlü yap diye dualar edeceğiz. Tıpkı hacca giden bize haç şartlarında Arafat'ta, kafede dua ettiği, bizim de buradan Allah haccını kabul etsin diye dua ettiğimiz gibi, hac gibi bir görev ifa ediyoruz. Ama kardeşlik, Allah'ın diktiği bir ağaçtır. O ağacın bir kökü benim yüreğimde, öbür kökü milyonlarca müminin yüreğindedir. Böyle bir enteresan ağaç bu ama bunu sulamak, bunu yaşatmak, dalını budağını korumak benim vazifem. Bunun için efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam yayın aranızda buyuruyor. Çünkü "Esselamu aleyküm" demek müminin birbirine emniyet duası huzur duası yapması demektir ki bu ona da dönecek. Selam şart. Tebessüm eden mümin olacağız. Sırıtan değil ama tebessüm eden mümin olacağız. Müminlere karşı doğru olacağız. Yalanı Allah haram ettiği için zaten kendimize yakıştırmayız ama mümin kardeşime karşı da yalan ikinci kere benim için sakıncalı olacak. Dost doğru bir kardeşiz biz. Yumuşağız birbirimize karşı. Bana ihtiyacı olmaya görsün kardeşimin. Kendi ihtiyacımı görür gibi ihtiyacını göreceğim. Sadece deprem olduğu zaman, kıtlık olduğu zaman, sel olduğu zaman değil. Ve bu ihtiyacı hep buğday vermek, ayakkabı vermek olarak da görmeyeceğim. Ceket vermek olarak, okul defteri dağıtmak olarak görmeyeceğim. Kardeşimin gün olur, morale ihtiyacı, paraya ihtiyacından daha fazla olur. Ben moral depolarım ona. Giderim onunla çayını içerim. Onun yanında gezerim. Onu benim balkonuma getiririm. Muhabbet ederiz. Moral. Bazen akıl vermek. Bazen yanında durmak. Bazen sırtını okşamak. Bazen onun bunaldığı, artık çaresiz kaldığı çocuğunu alıp iki gün onu rahatlamak. Her neyse. Müminin derdi neyse. O dertle ilgilenmek. Benim kardeş olduğum için yapmam gereken o Allah'ın diktiği bir kökü benim yüreğimde diğer milyarlarca kökü benden bin sene önce beş bin sene önce yaşamış ta Şiit aleyhisselam zamanında İbrahim aleyhisselam zamanında yaşamış müminlerin yüreğinde var olan kökler var ya hepimizin bu köklerinden de koca bir cennet ağacı çıkacak diye umut ettiğimiz bu ağacı sulamak için ben mümin kardeşime destek olacağım diye bir düşüncem olacak. Hediyeleşeceğiz. Yağcılık için değil, force için değil, gücümüzü göstermek için değil, bizim kullanmadığımız bir şeyi ona vermiş olmak için değil. Allah için hediyeleşeceğiz. Yardım gerektiği zaman yardım edeceğim ve aramızda yemek olacak. Mutfak gösterisi, mutfak reklamı yapmak için değil bir çorbamız var. Onu beraber paylaşma lezzetini yaşamak için. Şeytan bizi bir sofraya oturmaz. Bir birlerine yüz vermez, tebessüm etmez görmek istiyor. Allah da bir tas çorbayı beraber içerler diye görmek istiyor bizi. Allah öyle görsün diye ben onun sofrasına oturacağım. O benim soframa oturacak. Belki de sofralarımız birbirimizin kalitesinin çok altında olacak. Hani asla benim evimde olmayacak şeyleri onun evinde yiyeceğim. O da aynı şekilde benim evime gelecek. Neden? Biz aslında bir tas çorbanın hayranları değiliz. O bir tas çorba ile bizi cennete alacak olan Allah'ın kulluğunu yapmak istiyoruz diye düşüneceğiz. Ve bunun için birbirimizi ziyaret edeceğiz. Ama ziyaretimizi vakit israfına dönüştürmeyeceğiz. Ziyaretimizi birbirimizin onurunu zedeleyecek işlerle yapmayacağız. Birbirimizi harama düşürecek ziyaretler yapmayacağız. Yani kadın ayrı oturacak, erkek ayrı oturacak. Birbirimizin mahremiyetine dikkat edeceğiz. Birbirimizin sırlarını koruyacağız. Tıpkı namaz kılarken abdestimi korumazsam bu namaz bozulur düşündüğüm gibi mümin kardeşimin de sırrını koruyacağım. Yok sosyal medyada çıktı faşist medyada çıktı ben ne anlarım demeyeceğim. Müminin sırrı benim sırrımdır. Onun onuru benim onurumdur. Onun yanlışlarını örteceğim. Onun arkasından dualar edeceğim. Onun yapmaması gereken şeyleri yapması durumunda düzelmesi için yardım edeceğim. Onun hakkında hüsnü zan besleyeceğim. Ne yapıyorum ben? namazı kıbleye karşı seccade serip abdestimle elbisemi giyerek kılmak nasıl namazın altyapısını ve fiziki görüntüsünü oluşturuyorsa mümin kardeş içinde neler yapmam gerektiğini anlatıyorum. Mümin kardeş olmak Allah için yapılan bir ibadettir. Bu ibadeti yapmak sadece kuru temenni değildir akrabanı tercih edip gerisini bıraktığın zaman sen o camide kılarım bu camide kılmam diyen birine benzersin. Hayır. Mümin kardeşliğin bir bedeli var. Mümin kardeşliğimin gereği olarak ben ona nasihat edeceğim. Onun ibadetlerinde, ailesinde, ticaretinde, ahlakında yanlış yaptığı şeyleri düzelteceğim. Ve bu dolayısıyla ben ibadet eden zikreden salih bir mümin olarak Rabbime gitmek istediğim gibi benim kardeşlerimin de salih, abid ve zakir kimseler olarak yani orijinal iyi müminler olarak Allah'a ulaşmaları için gayret edeceğim. Ben bir kere söyledim bu böyle olmaz dedim. Yine yaptı. Yine söyleyeceğim. Yine söyleyeceğim. Yine söyleyeceğim. Şeytan bana bir kere namaz kılma dedi. Ben gittim kıldım. Bir daha dedi. Bir daha kıldım. Bir daha dedi. Bir daha kıldım. Şeytanla kavgam benim kıyamete kadar devam edecek. Eğer kıyamete kadar ömrüm varsa. Kardeşlik de bu şeytanın namaz kılma dediği gibi benzer şekilde ifsad olacak, bozulacak, hatalarla dolu bir olay. Dolayısıyla sürekli tek vücut gibi bir mümin kardeşliği sergileyeceğiz ki Allah bizden razı olsun. Onun özrünü özür dilemesi durumunda özrünü kabul edeceğim. Arkasından dualar edeceğim. Üç günden fazla küsmeyeceğim. Niye? Çünkü üç günden fazla elektrikleri kestin mi sen? Buzdolabındaki, derin dondurucudaki şeyler bile sulanır, çürür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hani insanız, olur, küseriz, darılırız, 72 saatten fazlasına izin vermiyor. Niye vermiyor? Çünkü dolaba koyduğun her şey bozulacak. Neyi? Ne koyduk dolaba biz? O kardeşlik sayesinde Allah'ın rızasını koyduk. Peygamber aleyhisselama ümmet olduğumuzu koyduk. Sevap biriktiriyoruz. Selam diyorum, o da selam diyor. Birbirimize dua ediyoruz. Hep bunlar sevap olarak yazılıyor. Çektiğim sıkıntı kardeşliği yapacağım diye. Mümin kardeşliğim gerçekleşecek diye. Çektiğim eziyet sevap olarak yazılıyor. Eğer 72 saatten fazla küs kalırsam mümine. Bu mümin eşim de olabilir. Çocuklarım olabilir. Komşum olabilir. Akrabam olabilir. Hiç önemli değil. Mümin mi? 72 saatten fazla fişini çekemezsin bunun. İçinde sakladığın şeyler çürür sonra. O çürük şeyleri de Allah'ın huzuruna götüremezsin. Kardeşlerim, şunu unutmuyoruz. İman kardeşliği, Allah'ın korumamızı istediği bir ibadettir. Namazı koruduğumuz gibi, haccı koruduğumuz gibi, sadakamızı koruduğumuz gibi, kestiğimiz kurbanı koruduğumuz gibi, kardeşlikte korunması gereken bir değerdir. Dünya zevkleri, basit dünya çıkarları, kardeşliğimizi ifsad etmemelidir. İşlediğimiz günahlar, haramlar kesinlikle ibadetlerimizi çürütüyor. Çürüttüğü ibadetlerden biri de bizim iman kardeşliğimizdir. Şeriatımızın koyduğu terbiye kurallarına dikkat edeceğiz. Bu nedir? Gıybet etmeyeceğiz. Suizanda bulunmayacağız. Kardeşimizle ilgili bize en kötü haber bile verilse onu noter imzası dahi olsa yine incelemeye çalışacağız. İnceleyelim. Çünkü Allah buyuruyor ki bir duyduğunuz haberden dolayı kardeşliğinizi hemen bozmayın buyuruyor. İnceleyin bakalım. Mişlar muşlarla yapmış etmiş asla biz oturup kardeşliğimizi zedeleyemeyiz. Hatta bu konuda mizah ve espriyi bile ölçülü yapacağız ki mümin kardeşliğimizde şeytan aramızda bir sıkıntı sokmasın. Muhakkak tartışmamız olacaktır. Neticede insanız. Tartışırken de şeriatımızın koyduğu terbiyelere dikkat edeceğiz ve birbirimizin sevgisini ve birbirimize olan bazı küslükleri, bazı tartışmaları muhakkak bir ölçüye göre yapacağız. Tapınır gibi sevmek de yok bizde. Ne buyuruyor Sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz? Severken bir miktar Boşluk bırakın buyuruyor. Yüzde yüz olmasın, yüzde doksan olsun. Yarın manevra yapabileceğin bir boşluk bırak. Kızdığın, nefret ettiğin zaman da yarın özür diyebileceğin, dileyebileceğin bir boşluk bırak buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Tıpkı ne gibi? Namaz kılıyoruz diye. Sabaha kadar namaz kılmak yok ki. Biraz da yatacaksın. Bu bizim kardeşliği, mümin kardeşliğimizi, Allah'ın rızasını kazanacağımız ve cennette mükafatını göreceğimiz bir ibadet olarak anlayıp anlamadığımıza bağlıdır. Allah hepimizi bu kardeşlikle donatsın. Bunu başarmayı bize nasip etsin diye dua ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.